Hocam şimdi kafam karıştı benim.
Şöyle sen rahat anla diye verdim oradan örneği yani.
Ama kafam karıştı, anladım. Kolonya'da anladım mesela. Çok güzel anladım. Yüzüme sürdüm.
Tamam.
Kolonya buharlaşmak zorunda.
Buharlaş.
Buharlaşırken de benim yanaklarımdaki ısıyı alacak.
Evet.
Puf diye buharlaşacak. Bunu anladım.
Çok güzel.
Ama kolonya soğutucu akışkan değil mi?
Hayır. Çünkü belirli başlı şartları var. Yani bu tarz bir soğutucu akışkan olarak kullanabilmemiz için belirli başlı şartları var.
Neymiş o şartlar?
O şartlar neler? Bir, kaynama noktası düşük olacak. Alkolün bak kaynama nokta, buharlaşma değil. Kaynama noktası. Senin suratındaki birazcık da şey oldu ama suratından giden alkol buharlaşıyor sadece. Ve ben onu kaybetmemem lazım. Çünkü bu devir daimi devam ediyor. Buzdolabını soğuttu. Bir daha soğutmuyor mu buzdolabı?
Yani yüzümden buharlaşan şeyi ben alıp geri yutarsam ve gene buharlaşırsa
Yutma demeyeyim de tek